Sayın Kuşadası halkı, dostlarım, arkadaşlarım, nasıl otuz bir Mart'ta sandığa gittik, oy attık, Sayın Ömer Günel'i yeniden kazandık. Bugün de mazbatayı alırken saat on ikide Kuşadası Adliyesi'nde yine kenetleneceğiz, yan yana geleceğiz. Bu mutlu günü, bu mutlu tarihi günü birlikte anımsayacağız. Hatıra defterimize, hatıralara, anılara ekleyeceğiz. Çünkü bu sevinç birlikte, bu zafer birlikte kazanılmış bir sonuçtur. Bu yapılanları okudunuz, yapılacakları okudunuz, inandınız, teyit ettiniz. Çünkü Sayın Ömer Günel inanılacak bir adam. İnanılacak bir karakter. Doğru bir adam, dürüst adam, çalışkan adam. Eğer Ömer Günel gelmeseydi var ya, Kuşadası vallahi yanmıştı. Kuşadası çok şanslı. Kuşadası halkı çok şanslı. Dostları, arkadaşları, bizler yani çok şanslıyız ki böyle bir belediye başkanına sahibiz. Böyle bir adama, böyle bir dosta sahibiz. Tüm dostlara selam olsun.